Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çavuşoğlu'nun hamlesi Yunanistan'ı çıldırttı. Yunanistan Doğu Akdeniz'i müttefiklerinin oyun sahasına çevirdi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun ziyareti öncesi teyakkuz durumuna geçildi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Atina ziyareti öncesi bugün Batı Trakya'da temaslarda bulundu. Çavuşoğlu'nun Atina'dan önce Batı Trakya'ya gitmesi Yunan basınına ziyaret öncesi gerginlik yorumuyla yansıdı. Yunan tarafının Batı Trakya programının Atina sonrasına bırakılması önerisinde bulunduğu iddia edildi. Çavuşoğlu Batı Trakya'ya ziyaretinde Müslüman Türk azınlık temsilcileriyle görüştü ve onların sorunlarını dinledi. Yunanistan'ın Batı Trakya'daki Türk öğretmenleri aşılamada öncelikli gruptan muaf tutması nedeniyle Türkiye'den bölgeye aşı gönderilmesinin gündeme gelmesi de bekleniyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, 15 Nisan'da Ankara'da temaslarda bulunmuştu. Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal da dün Yunan mevkidaşı Kostas Fragonanis ile Kavala'da bir çalışma ziyaretinde bir araya geldi. Bakan Yavuz Selim Kıransa, Çavuşoğlu ve Önal'ın ziyaretleri öncesinde 6 Mayıs'ta Batı Trakya'da Türk azınlık gruplarıyla buluştu. Kıran görüşmelerinde Türkiye'nin 38 yıldır süren haklı mücadelesinde Türk azınlığın her zaman yanında olacağını vurguladı. Çavuşoğlu temasları çerçevesinde Selanik'e de gidecek. Çavuşoğlu'nun ziyaretinde başta Doğu Akdeniz ve Ege'deki gelişmelerin yanı sıra göçmenler, ikili ilişkiler ve Yunanistan'da yaşayan Türk toplumunun durumunun masaya yatırılması bekleniyor. Yunanistan Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyareti için geri sayma başlarken bir yandan da Ankara'nın Kıbrıs hamlesine karşı Avrupa'daki müttefikini harekete geçirdi.